Bada boom.
Oh, aman tanrım.
Ah vay canına Bay McLeish. Tıpkı Rebound'a benzer bir köpek bulmuşsunuz.
Bu zaten Rebound seni şapşal. Annem bowling turnuvasına gitti ve onu da bana bıraktı.
Bu sabah yeni bir yavru geldi. Onunla oynayabilir bence.
Aa, iyi olur. Zaten nasırlarım yüzünden mahvoldum. Beni arabama kadar taşı.
Baş üstüne.
Süper Gizli Köpek Kulübü.
Oo, sakin olun ağrıyan nasırlarım. Babacık sizi eve götürüyor.
Komik biri. Biraz da tuhaf. Ve şu anda burada yok. Ben de barınaktayım. Merhaba millet, tahmin edin, tahmin edin, tahmin edin oldu.
Agatha dışarı çıktı ve seni bize bıraktı.
Nereden bildin?
Biz barınak köpekleriz. Her şeyi bilmeyi severiz.
Hepiniz çok süpersiniz.
Bilirsin işte, benim hayali tavşan dostlarım bana boşuna havalı Bay Nipster demiyor herhalde, değil mi canım?
Ne?
Tamam, işimize dönelim. Dün gece o kaniş yavrularını açıktaki petrol rafinerisinden kurtarırken yorulduk. Biliyorum ama henüz dinlenemeyiz. Bugün patilerimizde iki görev daha var.
Görev mi? Ben de yardım etsem ya.
Aslında Rebound...
Herkese merhaba. Bir şey kaçırdın mı? Gel hadi şekerim.
Ben Cupcake.
Ben de Rebound. Hadi oynayalım.
Rebound'u meşgul edecek biri iyi olur demiştim.
Doğru karar. Zor bir sabah olacak. 52. barınak çok kalabalık ve bir yavrunun yeri değişecek. Sonra da bu sabah gelen bir yavruya da bir insan bulmamız gerekecek. Hiçbir şey dikkatimizi dağıtmamalı. Ha?
Biz de aynı fikirdeyiz.
Hey, siz oyun oynamıyor muydunuz?
Oynadık zaten. Sonra da konuştuk.
Ve sonra da konuştukça konuştuk.
Sonra da sahiplerimizi ne kadar sevdiğimizi hatırladık.
Sahiplerimizi biz çok seviyoruz.
Ben de aynı şeyi söyledim ya.
Sahiplerimiz kadar sevdiğimiz bir diğer şeyin de barınak köpekleri olduğunu anladık.
Siz bir tanesiniz.
Size katılmak istiyoruz. Katılabilir miyiz Lucky?
Niblet. Lütfen.
Yavrular, heyecanınıza hayranım ama işin aslı yeterince büyük değilsiniz.
Ama bu çok saçma. Hepiniz zamanında yavru olmuştunuz.
Evet, anlayış göstermeniz gerek.
Evet ama bu daha farklı. Olay şu ki dışarısı tehlikeli ve gerçek yavruları ajan olarak kullanamam. Çünkü bu hiç de mantıklı değil. Bunu anlamak sizin için çok zor biliyorum ama bana güvenmeniz gerekiyor.
Bu olay benim moralimi çok bozdu.
Benim de öyle.
Hadi oyun oynayalım.
Tamamdır. <laughs> Tüh, çok özür dilerim. Hey, sen de kimsin? İsmim Patches. Şu diğer görevlerinden sonra sahiplendirmeye çalıştıkları yavru benim. Ben Cupcake. Bu da arkadaşım Rebound. Çok eski dostuz.
5 dakika falan oldu.
Biz de buradayız ve bizim hiçbir işimiz yok.
Aa evet, ben de duydum. Çok yazık. Tüm macerayı tek başıma yaşayacağım demektir.
Macera mı?
Sen neden bahsediyorsun öyle Patches?
Aa, bilirsiniz işte barınak köpekleri maceraları. Hadi ama diğer köpekler çok ünlü. Hayatım boyunca onlar gibi olmak istedim durdum ben de. Tam o sırada Squirt ve Niblet ormanda kaybolmuştu.
Durup sığınacak bir yer bulsak olmaz mı? Hava epey karardı.
Aa, ben sizi kurtarırım. Hav, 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 hav. Bir keresinde de bir yavruyu polis köpeği olması için eğitmiştik.
Bir polis köpeği parkuru işte böyle koşmalı.
Au, au, ben seni kurtarırım. Hav, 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 hav. Bir keresinde de barınak köpekleri 5 kayıp yavrunun sahiplerini bulmayı başarmıştı.
Benim köpeğim de orada.
Çocuklar bakın, size bahsettiğim yavru işte bu.
Bu benim köpeğim.
Bu da benim köpeğim, evet.
Galiba hikayelerinin hepsinde de ayı var.
Şunu demek isterim ki hayatım boyunca hep barınak köpeği olmak istedim. İnsanların köpeklerini bulmak büyük maceralara atılmak gibi.
Bize çok küçüksünüz dediler.
Biliyor musunuz, bence değiliz.
Bence saçmalıyorsun.
Ben gerçekten de küçüğüm. Bir keresinde tahıl gevreği kutusuna...
Ve bu yüzden de bir karar verdim. Kural 1. Cookie burada durup hiçbir şey yapmasa hiçbir şey yapmamış mı olur? Cevap hayır olacak. 1 artı birinci kural kaç oluyorsa artık. Lucky'den daha büyük bir köpek Lucky'ye barınak köpeği olamayacağını söylese Lucky bu durumu kabul eder miydi sizce?
Hayır.
Hayır. O zaman biz neden bu durumu kabul ediyoruz ki? Tamam, yetişkin köpekler olmayabiliriz ama yavruları o mükemmel sahipleriyle buluşturmak bizim için de çok önemli.
Evet, bu doğru.
Çok haklısın.
Ben kendi grubumuzu kuralım derim. Tıpkı şu barınak köpekleri gibi ama yavrular tarafından yönetilen biz. Yavruları biz sahiplendireceğiz. Sonra da herkes o kadar küçük olmadığımızı anlayacak.
Bunu çok isterim.
Ben de varım.
Ama grubumuza isim bulmalıyız.
Atomik güçlü ninja maymun vuruş gücü 9 nasıl sizce?
Ya da Fred. Hayır, plastik ördek. Plastik ördeklere bayılırım. İsmimiz plastik ördekler olsun.
Peki Bu nasıl sizce? Süper Gizli Yavru Kulübü.
Bence mükemmel.
Mükemmelden de iyi olacak. İlk görevimiz ne biliyor musunuz? Beni sahiplendirmek.
Pekala, bu görev çabuk biter. 71. barınağa gidip yavruya birini bulunca tamam.
Harika.
Ha, bu sırada gözün yavrularda olsun.
Hiç sorun değil.
Gittiler. Harekete geçme zamanı geldi.
Şimdi ne yapacağız?
Hadi Strudel'a soralım.
Ama burada kalmamızı ister.
Bence kendimize barınak köpekleri olsa ne yaparlardı diye sormalıyız.
Strudel'a soralım.
Evet. Şu büyük, üstünde ekran ve bir sürü kablo olan makinesine bakar belki. Yani.
Harika. Rebound sen burada kal ve Strudel'ın dikkatini dağıt. Cupcake sen benimle gel.
Strudel, oyun Oynayalım mı?
Hayır.
Oynayalım mı?
Hayır.
Kulağını yakaladım.
Ne?
Diğerini de kaptım.
Aa, ama göremiyorum. Aa, biri bana yardım etsin. Aa.
Hadi bakalım atım de. Uzaklara götür beni.
Aa.
İşte burada. Makineyi bulduk.
Harika. Peki nasıl çalıştırıyoruz?
Bilmiyorum ki.
Bence o kadar da zor olamaz.
Oh! Sanırım açılıyor.
Harika. Merhaba makine. Bana bir insan bulmanı istiyorum senden. Mümkün mü?
Sanırım bir daha vurmak gerekiyor.
Ha, duydun mu? Ne dedi o öyle?
Hangi düğmeye basılacağını söylüyordur belki de. Sanırım bunu kastetti. Bu çarpı işareti sarılmak demek.
Zeki misin?
Ben de bir süre sokaklardaydım. Hem de tasmasız.
Hadi bakalım deneyelim.
Ne? Mükemmel insanın bu mu?
Öyle olmalı. Sonuçta barınak köpekleri böyle yapıyordu.
O zaman benim için yeterli. Hadi gel.
Ay. Ve in üstümden diyorum sana. Ve kulaklarını gözümden çek hemen. Böyle iyi. Şimdi önümü görüyorum. Ay. Çekil üstümden. Laboratuvarımdalar mı? Neyi kullanıyorlar? Ne yapıyor bunlar?
Bak buradayız. Patches'ın insanını bulduk.
Şapşal çocuklar. Buldukları insan bu mu? Hayır olamaz. Onları hemen durdurmalıyım. Evet, o ufaklıkları durdurmalıyım ki onları kendi patilerimle mahvedebileyim. Cupcake, Patches. Hayır, geç kalmışım.
Merhaba Strudel, görevimizi tamamladık.
Burada ne yapıyorsun sen?
Ve yüzüne ne oldu?
Yüzüm o yavrular yüzünden böyle makinemi patlattılar.
Yavrular iyi mi?
Ha, gayet iyiler. Ama Patches'ı mükemmel insanıyla buluşturmaya gidiyorlar ve bu insanın McLish olduğunu düşünüyorlar.
Köpek sevmeyenler düğmesine bastılar demek.
Makineye neden böyle bir düğme koyduğunu anlamadım zaten.
Sistemi baştan aşağı bir daha inşa ederken bu lafını göz önünde bulundururum.
Böylece McLish barınaktan kaçabildiğimizi öğrenecek. Onları durdurmalıyız. Hadi.
Evet, işte geldik. Yeni sahibin bu kapının arkasında seni bekliyor.
Güle güle Patches, seni çok özleyeceğim.
Güçlü olmalısın Rebound. Günün birinde belki yarın, belki yarından da sonraki gün sanırım çarşamba oluyor. Geri döneceğim.
Öyle mi?
Elbette döneceğim. Ben artık süper gizli yavru kulübündeyim.
Tamam. Hadi şuradan izleyelim.
Kimsin sen? Ne istiyorsun? Aa, kapımın önünde bir yavru öyle mi? Mahallenin çocukları yine komik bir şaka yaptı demek ki. Hadi git buradan.
Bu adam insan bile değil anlaşılan.
Hey köpekler! Hemen çıkın boyamdan.
Yakalanabilirdik arkadaşlar.
Ama şu anda güvendeyiz. Yaşasın.
Yine mi köpek? Gidin buradan.
Gerçekten çok korkunçtu.
Korktuğum zaman atlayıp zıplar ve başka şeyler hayal ederim ve birden düzelirim.
Çok iyi bir fikir. Hey bakın, şurada park var.
Yaşasın!
Anne, anne.
Durun, hayır. Atlayıp zıplamamalıyız.
Nasıl yani?
Eğer işleri bitmemişse Lucky arkadaşlarının atlayıp zıplamasına izin vermezdi. Bir görevimiz var.
Aklımı başıma getirdiğin için çok teşekkürler.
Ne demek?
Ama
hadi gelin, bana bir insan bulmalıyız.
Bak buradaydı anne. Az önce gördüm. Mükemmel bir yavruydu. Ama demin buradaydı. Hadi gel, onu bulmalıyız. Burada bir yerlerde olduğundan eminim.
Aa Gina, çok üzgünüm ama yavrunun peşinden gidecek zamanımız yok. Hadi gel. Daha sonra başka alırız.
Ama anne, başka yavru istemiyorum ki. O yavruyu istiyorum.
İzler burada bitiyor.
Kokularını takip etmemiz gerek.
Aa, bu çok kolay olacak çünkü yaramazlığın kokusunu çok iyi alırım ben.
Ah, benim uykum geldi. Hadi biraz kestirelim.
Aa, ben de kestirmek isterim.
Ah, evet, ben de yoruldum sanırım. Ah, ama Lucky barınak köpeklerinin oturup kestirmelerine izin vermezdi. Hele ki bir yavruya insan bulunacakken hadi.
Aa, sanırım haklısın.
Oo.
Yavru kokusu aldım.
Ben de yaklaşıyoruz.
Güzel. Umarım kimseye bir şey olmadan yavruları bulabiliriz. İnsanlar.
Dondurma için teşekkür ederim anne.
Hala üzgün müsün?
O yavruyu bulmayı çok istiyorum.
Bak hayatım, işlerim bitmek üzere. Caddenin karşısındaki kuaförle randevum var.
Kaçın, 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 kaçın.
Hey! Bu köpekler benim yavrumun arkadaşı olabilir mi? Peşlerinden gidelim.
Köpeğinin peşinden koşturup duramayız ya Gina. Hadi.
Bir insan bulmak için doğru yolda olduğumuzu hiç sanmıyorum Patches.
Evet, bir de şehrin bu kısmı biraz korkutucu.
Ama ben korkmuyorum. Squirt'e bir baksanıza. Vücudu bizden daha iri değil ama o böyle şeylerden hiç korkmuyor. Aslında ben Squirt'in yöntemini deneyeceğim. Beni izleyin.
Merhaba arkadaşlar. Küçük bir yavru arayan iyi bir çocuk varmış. Siz duydunuz mu acaba?
Aman ne şeker ufaklık. Gidin başka yerde oynayın. İnşaat şantiyesi yavrulara uygun bir yer değildir.
Orası kesin, evet.
Sizin yüzünüzden neler çektik fikriniz var mı? Bakın fanatik taraftar gibi oldum.
Hayali tavşan arkadaşlarım da bana gülüyor.
Her şey yanmış ekmek gibi kokuyor.
Ama biz sizin gibi olmak istemiştik.
Öyle mi? O zaman nasıl kükrediğimi size şöyle güzelce bir öğreteyim.
Tamamdır. Ben hallederim. Patches, seninle biraz konuşabilir miyim?
Kolay gelsin. Hadi biraz kestirebileceğimiz bir yer bulalım.
Sanırım ortalığı fena karıştırdım.
Birazcık. Bak, bir yavrunun dışarı çıkamaması ve söylenen şeyi yapması çok zor biliyorum ama sen de anlamalısın. Dışarıda büyük ve tehlikeli bir dünya var. Kimi zaman işleri yetişkinlere bırakmak en doğrusudur ufaklık.
Sanırım doğru.
Bir gün büyüdüğünde sen de gerçek bir barınak köpeği olacaksın Patches. Bundan eminim, inan bana.
Ama benim büyümeme daha çok var, öyle değil mi?
Ben olsam ne kadar gerekirse beklerdim evlat. Haksız mıyım, ha? Aa! Aa!
Hayır, olamaz. Vinci durdurun. Bu şey nasıl durdurulur?
Bilmiyorum ama şu şeye çarptığımızda hareket etmeye başladı.
Aa!
Aa, içimden bir ses başınız süper büyük bir dertte diyor.
Arkadaşlar başka işiniz yoksa lütfen beni aşağı indirir misiniz acaba?
Ha, zavallı Squirt, dünyada yükseklik kadar korktuğu başka hiçbir şey yok.
Keşke yardım etmek için yapabileceğim bir şey olsa.
Yapacağını zaten yaptın. Burada dur ve başını derde sokma yeter. Siz şantiyeyi bizden iyi tanıyorsunuz. Onu nasıl indiririz?
İşçilere haber verelim. Aşağıda öğle yemeği yiyorlardı.
Hadi o zaman.
Evet, gidelim.
Yavrulara göz kulak ol.
Baş üstüne.
Olamaz Strudel. Yardım et lütfen, güvercinler geliyor.
Aa, olamaz. Squirt'in korktuğu bir diğer şey de güvercinlerdir. Çok küçük.
Neden şu büyük makineyi kullanarak onu indirmiyorsun ki?
Vinci mi? Bunun cevabı çok basit Cupcake. Çünkü ben bir köpeğim. Aslında nasıl kullanıldığını anlayabilirim. Ama makineyi çalıştıracak uzun kol ve bacaklarım yok.
Ama denemelisin. Baksana nasıl da korkmuş.
Oh, imdat, imdat.
Ha, ödü kopuyor olmalı. Şu kirişi yanına götürmeyi başarsan bile tek başına aşağı inemez ki.
Strudel, bir fikrim var.
Ha, bak işte buna çok üzüldüm.
Lucky'nin bir şeye karışmadan durmamı istediğini biliyorum. Ama Squirt daha fazla dayanamaz. Aklıma gelen fikir şu. Sen vinci çalıştır. Kol ve bacakların yerine de cupcake ve reboundu kullanırsın.
Ben kolları olurum.
Ben de bacakları olabilirim.
Şu büyük metal şeyi indirip beni onunla yukarı çıkartırsın. Ben de Squirt'i aşağı indirebilirim.
Kesinlikle olmaz. Bu son derece tehlikeli.
Seni anlıyorum. Bana gitme dersen elbette sözünü tutarım ama yine de...
Aa, bir tane daha geldi.
Pekala, kafamıza baret takalım hadi.
Şu emniyet halatını da bağla. Git şurada dur. Siz ikiniz de benimle gelin. Pekala. Rebound, sen şu pedala bas. Cupcake, sen de kolu çek. Hadi bakalım dostlar. Yavaş, yavaş. Pedala biraz daha bastır. Evet, yavaşça. Kolu indirmek için hazırlan. Bindim. Rebound, pedala bas. Cupcake, sen de kolu çek hadi.
Merhaba Squirt. Yanıma gelmek istemez misin?
Hareket edemiyorum.
Ama sen büyük, cesur bir barınak köpeğisin.
Hayır, şu anda işte öyle değilim. Şu anda titreyen bir yavruyum.
Burası çok korkutucu bir yer.
Hadi canım, ben de hiç fark etmemiştim.
Korktuğum zaman atlayıp zıplar ve başka şeyler hayal ederim. Birden düzelirim.
Hey! Ya sana burada olduğunu bile unutturabilecek bir yöntem bildiğimi söylesem ne dersin?
Devam et.
Pekala, yüksek bir yerde olduğunu değil de eğlenceli bir macerada olduğunu düşünsen.
Bu çok saçma.
Hayır, saçma değil. Bana inanmalısın. Sen ve ben birlikte ormandayız. Maymun korsanlar da içi ödül maması dolu sandığımızı çaldı.
Ha, evet, ödül mamasını çok severim.
Etrafta ağaçlar ve dallar var. Hu, bir de şelale.
Şelale mi? Evet, görebiliyorum. Görebiliyorum. Ha, burayı çok sevdim, harikaymış.
Harika değil mi? Hadi gel, maymunları yakalayıp ödül mamalarını geri alalım.
Ha, sizi gidi kuşlar, toz olun papağanlar. Dostum ve benim halletmemiz gereken çok önemli bir işimiz var. Ne tarafa gittiler?
Bu tarafa, hadi gel, beni izle.
Patches başardı. Squirt kirişe çıktı. Pedalı it ve sen de kolu indir hadi.
Squirt!
Korkma dostum, ben yanındayım.
Yola çıktılar. Onlar gelene kadar da... Hadi canım. Squirt, başardın.
Evet, Patches sayesinde. Oh, Niblet sakın kıpırdama. Çekil bakayım oradan. Seni yakalayacağım korsan maymun. Ödül mamalarımı ver bana hemen. Pekala, Squirt'ın oyun zamanı bitti artık.
Bakın siz üçünüz büyük köpekler gibi oynamaya çalışırken etrafı fena karıştırdınız.
Özür dilerim Lucky ama şöyle ki...
Unutmayın ki siz yetişkin değil yavrusunuz. Aslında hepimizin, yani biz büyüklerin de arada sırada yavru gibi davranması fena olmaz.
Önümü göremiyorum.
Seni birazdan yıkarız. Önce şuradan...
Üzgünüm hanımefendi, neden bahsettiğinizi anlamıyorum.
İnsan, saklanın.
Hangi köpekten bahsediyorsunuz bilmiyorum.
Patches, saklan.
Hoş, buradaki sesler yüzünden köpek avlıyorsa bile duymuyorumdur.
İnat ederek beni buraya kadar getirmene hayranım doğrusu Cina ama hayatım burada köpek olsa bile yavru olacağını hiç sanmıyorum. Cina?
Ha, köpeğim.
Aferin sana evlat, aferin sana.
Kimin aklına gelirdi? Köpeği bulduk demek.
Benim olabilir mi?
Aa Cina, elbette olabilir. Senden şüphe ettiğim için özür dilerim. Birbirinize cidden çok yakıştınız.
Teşekkür ederim anne. Onu öyle çok seviyorum ki.
Ve sonsuza dek mutlu yaşadılar.
Evet, çok eğlenceliydi.
Evet, bence de. Ama yine de Süper Gizli Yavru Kulübü'nde göreve çıkmayı çok özleyeceğim.
Bence de çok keyifliydi.
Keyifliydi mi? Neden eskidenmiş gibi konuştun?
Geri mi döndün?
Ajan Patches göreve hazırdır. Çünkü eminim ki bir gün bir yerlerde bir zaman bir köpek ve insanın buluşturulması gerekecek. Onlara kim yardım edecek?
İtfaiye mi? Bay Mekliş mi?
Süper Gizli Yavru Kulübü.
Hey, yani biz.
Öf, yine başlıyoruz.
Ne derler bilirsin.
Bir kez barınak köpeği olursan hep öyle kalırsın.
Hele ki bir de yavru köpeksen.
Vay canına.